Önce zeytinyağını koydum. Minik doğranmış tavuk butları tavaya indirdim. Sonrasında önce sulandılar. Suyunu çektikten sonra hemen yarım kilo pırasa doğradım içerisine. Pırasalı çok sağlıklı, çok faydalı. Allah'ın verdiği bu güzel nimeti inşallah mideye indireceğiz.
O şey, tavukları nasıl doğradınız?
Onları derisini aldım, minik minik doğradım.
Şu kadar.
Pişmesi de hem e, süresi de kısalmış oluyor.
Maşallah.
Kısa sürede pişiyorlar. Efendim burada yüzde yüz pişirmiyorum yani sebzeleri, tavuklar zaten pişti. Ee, yüzde seksen pişmesi yeterli. Sonra bir fırın yolculuğu gerçekleşecek.
Öyle mi? Fırına mı gidecek?
Tabii e, hamurların içerisinde gizli olacaklar. Sonra da oradan böyle ısırıldığında çıkacaklar dışarıya.
Oo.
Tamam, şimdi bir şey döndür şöyle, onu sevdin mi? Sev, sevdin.
Çok güzel.
Ortaya bir havuz aç.
Doğru değil tabii.
Havuz aç kardeşim. Heh. Havuz, şöyle bir havuz bak şöyle. Bir havuz
Allah, ben de bir çay
Tamam, tamam.
açalım. Şimdi bu havuzun içerisine e, sevgili seyirciler ölçüleri de sayıyorum şimdi.
içseydim çay. Ha. Nerede?
dört bardak un su bardağıyla. Duralım şimdi. Sonrasında e, sevgili seyirciler e, bir paket kabartma tozu, bir tatlı kaşığı tuzu koyduk. iki çorba kaşığı böyle dolu dolu yoğurt geliyor.
Oh.
Acil bardak vereyim. İçleri dolu dolu olsun. Burada ne var içinde?
Evet.
Tavuk var, bol pırasa var, biber salçası, domates salçası, maydanoz, baharatlar.
Güzel bir koku geldi ama ha. Evet.